Herkese merhaba. Bilgi Sarmal Yayınları'nın T Y T Matematik Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Bu videoda on birinci bölümdeki birinci testi yani oryantasyon testini çözeceğiz. Bu video ile beraber artık problemlere geçiş yapıyoruz. Sayı ve kesir problemlerindeyiz. Hadi başlayalım. İlk sorudan başlıyoruz. Bir sayının t katının, şimdi bir sayı diye başlamış ya, hangi sayı olduğunu bilmiyorum. O sayı x olsun arkadaşlar. T katı dediği için t ile çarpıyorum. Bunun sekiz fazlası demiş, artı sekiz diyorum. Aynı sayının hangi sayı? X'ti bu sayı. Aynı sayının iki fazlasının x artı iki dedik, t katına eşittir. O zaman x artı ikiyi t ile çarpmamız lazım. Eşit olduğunu söylemiş bunların. Şimdi e, t'yi buradan içeri dağıtacağım. Xt artı sekiz eşittir. Buradan da ne gelecektir? Xt artı iki t gelecektir. İki tarafta da X T'leri görüyoruz. Bunlar gidecek. Ne kaldı geriye? iki t eşittir sekiz. İki tarafı da ikiye böldüğümüzde t eşittir dört olarak gelmiş oldu. Bize de bunu soruyordu. Cevabımız Ceyhan seçeneği. İkinci sorudayız. Bir sayının diye başlamış. Hangi sayı? X olsun bu. iki katının iki x oldu. Bir fazlasının bir bölü beşi. Bunu beşe böl diyor. Aynı sayının, yani yine x'ten bahsediyor. Yarısı çıkarıldığında, yani yarısı dediğinde x bölü iki olacaktır. Bundan bu çıkarıldığında sonuç üç oluyormuş arkadaşlar. Şimdi burada bir payda eşitlemesi yaparsak, şurayı beş ile burayı da iki ile genişlettiğimde iki çarpı iki x dört x, iki çarpı bir artı iki oldu. Eksi beş x geldi. Bölü beş çarpı ikiden on oldu, eşittir üç. dört x eksi beş x'ten eksi x geldi. Yani iki eksi x bölü on eşittir üç. İçler dışlar çarpımından iki eksi x eşittir otuz olur. Ee, eksi x'i sağ tarafa attım, artı x olarak geçti. otuzu sol tarafa attım, eksi otuz olarak geldi. Eksi yirmi sekiz eşittir x olarak gelmiş oldu. Bize de zaten bu sayıyı soruyordu. Cevabımız Denizli seçeneği. Üçüncü sorudayız. Arda Berke'ye, Berke aklından bir sayı tut demiş. X diye bir sayı tutmuş olsun Berke. Bu sayıyı dört ile çarp demiş, daha sonra dört x oldu. otuz iki ekle demiş, artı otuz iki geldi. Sonra dörde böl demiş, bölü dört dedik. Bulduğun sonuçtan tuttuğun sayıyı çıkart demiş. Tuttuğumuz sayı neydi başta? X'ti. Bulduğum sonuç bu. Bundan x çıkartacakmışız. Berke işlemleri yaptıktan sonra Arda Berke'nin işlemlerden sonra bulduğu sayıyı doğru olarak söylüyor. Buna göre Berke'nin işlemlerden sonra bulduğu sayı kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi şu dört x artı otuz iki bölü dördü biz şöyle ayırabiliriz. dört x bölü dört artı otuz iki bölü dört şeklinde ayırabiliriz. E buradaki dörtler gitti. Ne kaldı? X kaldı. otuz ikiyi dörde böldüğümde sekiz geldi. Buradan da eksi x geldi. Şimdi x eksi x zaten birbirini götürdü. Cevabımız neymiş? sekizmiş. Yani Bursa seçeneği. Dördüncü sorudayız. Payı paydasından beş fazla olan bir kesrin Payı paydasından beş fazlaymış. O zaman paydasına x dersem payı bunun beş fazlası x artı beş olarak gelecektir. Çarpma işlemine göre tersi üç bölü dörtmüş. Eğer çarpma işlemine göre tersi üç bölü dört ise arkadaşlar ne demekti çarpma işlemine göre tersi? Ters çeviriyorduk kesri. Demek ki bu kesir normalde dört bölü üçmüş. Çarpma işlemine göre tersi alındığında üç bölü dört olmuş. Peki o zaman aslında burada neye eşitmiş? dört bölü üçe eşitmiş diyebiliriz. İçler dışlar çarpımından dört x eşittir üç x artı on beş olarak gelir. üç x'i sol tarafa attım. Eksi üç x olarak geçti. dört x'ten üç x çıktı. X kaldı. X eşittir on beş olarak gelmiş oldu. Bu kesrin pay ve paydasının toplamı kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi x yerine on beşi yazdığımızda on beş artı beş burası ne geliyor? yirmi geliyor. Aşağısı da nedir? on beştir. yirmi bölü on beş. Pay ile paydasının toplamı da nedir buradan? yirmi artı on beşten otuz beş olarak gelecektir. Yani cevabımız Ceyhan seçeneği olacaktır. beşinci sorudayız. Taner paydasının bir bölü üç ile bir kitap, kalan parasının iki bölü beşi ile de bir defter alıyor. Geriye on iki T L parası kalıyor. Şimdi bu tarz sorularda arkadaşlar e, kesirli ifadeler verildiyse şu paydalara bakalım. Tamam mı? Paydaları birbiriyle çarpalım. E, ve diyelim ki Taner'in parası bunların çarpımı olsun diyelim. Taner'in parası üç çarpı beşten on beş x olsun diyelim. Niye böyle diyoruz? Kesirli sayılarla uğraşmamak için. Biz burada Taner'in parasına x deyip bu şekilde de doğru cevabı bulabiliriz ama burada kesirli sayılarla uğraşmamak için bunun paydalarını çarpıp on beş x diyebiliriz. Peki parasının bir bölü üç ile kitap alıyormuş. Yani on beş x'in bir bölü üçü. on beş ile üç sadeleşti, beş geldi. Yani beş x ile ne alıyor bu arkadaş? Kitap alıyor. Peki kalan parasının on beş x'ten beş x'ine kitap aldı. Ne kadar parası kaldı? on x kadar parası kaldı. Kalan parasının iki bölü beşi ile de bir defter alıyormuş. Şöyle iki bölü beş ile çarpacağız bunu. on ile beşi sadeleştirdim. iki geldi. iki çarpı iki x'ten dört x gelmiş oldu. Buna da ne alıyormuş arkadaşlar? Defter alıyormuş. Bunu da yazdık. Geriye on iki T L parası kalıyormuş. Şimdi bak beş x buradan dört x buradan toplamda ne kadar para harcadı? dokuz x para harcadı. E on beş x'ten dokuz x'i çıkardığımızda kaç, ne kadar kalacaktır? altı x para kalacaktır. İşte bu altı x'in on iki T L'ye eşit olduğunu söylüyor. İki tarafı altıya bölelim. Bu durumda x ne gelecektir arkadaşlar? X buradan iki olarak gelecektir. Buna göre Taner'in başlangıçta kaç T L'si vardır diye sormuş. Taner'in başlangıçta on beş x kadar parası vardı. X yerine iki yazdığımızda on beş çarpı ikiden otuz gelecektir. Yani cevabımız Denizli olacaktır. altıncı sorudayız. Ali'nin maaşı Veli'nin maaşının iki katına demiş. Şöyle bir yazalım önce arkadaşlar. Ali diyelim, Veli diyelim ve Can diyelim. Ali'nin maaşı Veli'nin maaşının iki katına eşitmiş. Veli'nin maaşına ben burada x dersem iki katı da ne olacaktır? Ali'nin maaşı iki x olacaktır. Can'ın maaşı da Ali ile Veli'nin maaşlarının toplamına eşittir. O zaman Can'ın maaşı da iki x artı x'ten neye eşitmiş? üç x'e eşitmiş.
Ali'nin maaşına A T L zam yapıldığında o zaman Ali'nin maaşı ne olacaktır? iki x artı A olacaktır. Ali'nin maaşının iki katı Veli ile Can'ın maaşlarının toplamından iki yüz kırk T L fazla olmaktadır. Ali'nin maaşının iki katı demiş. Yani iki çarpı iki x artı A demiş. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? E, Veli ile Can'ın maaşları toplamından, yani x artı üç x'ten kaç fazla? iki yüz kırk fazlaymış. Çok güzel. iki çarpı iki x'ten ne geldi burası? dört x. iki a geldi bir de eşittir. X artı üç x'ten dört x artı iki yüz kırk gelmiş oldu. İki tarafta da dört x'ler var. Bunlar gitti. Geriye ne kaldı? iki a eşittir iki yüz kırk. İki tarafı da ikiye böldüğümüzde a eşittir yüz yirmi gelmiş oldu. Peki bize zaten neyi sormuştu? A'yı sormuştu. O zaman cevabı bulmuş olduk direkt. Ceyhan seçeneği oldu. Yedinci sorudayız. Yukarıda birbirine bağlı özdeş üç tartı ve üç tartıya bağlı ağırlığı önemsenmeyen kefede bir kalıp peynir bulunmaktadır. Bu sistemle peynirin ağırlığını ölçmek isteyen Gülay sistemi birinci tartıdan tutarak havaya kaldırıyor. Bu ölçümde ibrelerin gösterdiği değerler aşağıdaki gibidir. Birinci tartıda iki yüz gram, ikinci tartıda yüz altmış gram göster- gösterilmiş. Peynirin ağırlığı kaç gramdır demiş. Şimdi arkadaşlar ilk tartımıza, birinci tartıya bakacak olursak birinci tartının tarttığı neler var? Altında olan bakıyorum şunlar var değil mi? Yani şurada bir tane tartı, burada bir tane tartı, altta da bir tane peynir var. Tartılara ben A diyecek olursam, peynire de B diyecek olursam aslında şu en üstteki tartının tarttığı şeyler iki A artı B'dir, doğru değil mi? iki A artı B'nin iki yüz grama eşit olduğunu söylemiş aslında bize. Çok güzel. Bir de yüz altmış gram göstermiş. Şu ikinci tartıda yüz altmış gramı göstermiş. Şimdi şurayı bir silelim arkadaşlar. Şöyle bir siliyorum. Şimdi de ikinci tartının tarttığı şeylere bakıyorum. İkinci tartının altında neler var? Şunlar var değil mi? Yani bir tane tartı var, bir tane de peynir var. E biz tartıya A demiştik, peynire B demiştik. Bu durumda ikinci tartı A artı B'yi tartmıştır. Bu da neye eşitmiş? yüz altmışa eşitmiş. Çok güzel. Peynirin ağırlığını soruyor bize. Yani B'yi soruyor. B'yi soruyorsa ben şurada eksi iki ile çarparsam A'ları yok ederim. Sonra da taraf tarafa toplarım. iki A eksi iki A gitti. B eksi iki B'den burası eksi B geldi. Eksi iki ile yüz altmışı çarptım. Eksi üç yüz yirmi oldu. Eksi üç yüz yirmi yukarıda da artı iki yüz var. Bu durumda eksi B eşittir. Buradan ne geliyor? Eksi yüz yirmi geliyor. E B de nedir bu durumda? yüz yirmidir. Bize bunu sormuştu zaten. Cevabımız Denizli seçeneği oldu. sekizinci sorudayız. Bir parkta oynayan üç çocuğun boylarıyla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Arif'in boyu Hasan'ın boyundan on yedi santim uzundur demiş. O zaman şunları bir yazalım önce arkadaşlar. Arif var, Hasan var, bir de kim var? Ayhan var.
Şimdi Arif'in boyu Hasan'ın boyundan on yedi santim uzundur. Hasan'ın boyunu bu durumda x dersem Arif'in boyu ne olacaktır? X artı on yedi olacaktır. Hasan'ın boyu Ayhan'ın boyundan on üç santim kısadır. E bu durumda Ayhan x artı on üç santimdir ki on üç santimi çıkarttığımızda geriye Hasan'ın boyu x olarak kalmış olur. Güzel. Arif, Hasan ve Ayhan'ın boylarının uzunlukları toplamı üç metre olduğuna göre bunların toplamını vermiş bize arkadaşlar. Toplamını yazıyorum o zaman. X buradan, x buradan, x buradan üç x oldu. Artı on yedi buradan, on üç de buradan otuz gelmiş oldu. Bunların tamamı üç metreymiş. Ancak şöyle bir durum var. Şurada bize santimetre cinsinden vermişti ya bunları. Biz o zaman üç metreyi de santimetre cinsinden yazalım. üç metre kaç santimetredir? üç yüz santimetredir. O zaman burayı neye eşitleyeceğim? üç yüze eşitleyeceğim. otuzu karşıya atıyorum. üç x eşittir. O üç yüzden otuz çıktı. iki yüz yetmiş kaldı. İki tarafı da üçe böldüğümde x eşittir buradan doksan santim olarak gelmiş oldu. Arif'in boyu kaç santimdir diye soruyor bize. Yani x artı on yediyi soruyor. O zaman doksan artı on yediden ne gelecektir? yüz yedi santim olarak gelecektir. Cevabımız da Denizli seçeneği olacaktır. Dokuzuncu sorudayız. Bir sınıftaki öğrenci sayıları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Sınıftaki kız öğrenci sayısı erkek öğrenci sayısının yarısına eşittir demiş. Şöyle diyelim arkadaşlar. Kız ve erkekler. Kızların sayısı erkek öğrencilerin sayısının yarısına eşitmiş. O zaman erkek öğrencilerin sayısına ben burada x, iki x diyecek olursam kızların sayısı da bunun yarısı olacaktır. Yani x olacaktır. Sınıftaki kızların bir bölü üçü ve erkeklerin yarısı gözlüklüdür demiş arkadaşlar. O zaman şöyle yazalım. Gözlüklü olanlar ne kadarmış? Kızların bir bölü üçü. Kızlar zaten x kadardı. bir bölü üçü ne olacaktır? X bölü üç olacaktır. Erkeklerin de yarısı. Erkekler iki x kadardı. Bunun yarısı ne olacaktır? X olacaktır. Bunlar gözlüklü olanlarmış. Sınıftaki gözlüksüz öğrenci sayısı ondur demiş. Şimdi arkadaşlar gözlüksüzleri de şurada bir yazacağız. Toplamda kaç tane kız vardı? X tane kız vardı. X bölü üçü eğer gözlüklüyse geriye kalan iki x bölü üçü de gözlüksüz olacaktır. Ee, aynı şekilde erkeklerin x kadarı gözlüklüyse tam, tamamı zaten iki x kadardı. O zaman x kadarı da gözlüksüz olacaktır diyebiliriz. Sınıftaki gözlüksüz öğrenci sayısı ondur demiş. O zaman şu iki x bölü üç ile x'i topladığımızda on geliyormuş. üç ile x'i çarptım üç x. iki x de buradan beş x oldu. beş x bölü üç eşittir on olarak gelmiş oldu. İçler dışlar çarpımından beş x eşittir üç çarpı ondan otuz geldi. İki tarafı da beşe böldüğümüzde x eşittir buradan altı olarak gelmiş oldu. Buna göre bu sınıftaki öğrenci sayısı kaçtır diye sormuş bize. Şimdi x tane kız vardı. X'i zaten altı bulduk. O zaman altı tane kız var. iki x tane de erkek vardı. iki çarpı altıdan on iki tane de erkek vardır. Toplamda on iki buradan altı buradan on sekiz tane öğrenci vardır. Cevabımız da Adana olacaktır. onuncu sorudayız. Bir kırtasiyede birim fiyatları sırasıyla on T L, yirmi T L ve otuz T L olan kurşun kalem, tükenmez kalem ve pilot kalem satılmaktadır.
Ayça her bir kalem türünden en az birer tane alarak üç yüz yetmiş T L, e, üç yüz yetmiş T L ödeme yapma, yapmıştır diyor. Şimdi her birinden birer tane aldığında kurşun kalem on T L'ydi, tükenmez kalem yirmi T L, pilot kalem de otuz T L. otuz, yirmi, elli, on da buradan altmış T L kesinlikle bunlara birer defa vermiş. Toplamda kaç T L harcamış? üç yüz yetmiş T L harcamış. Geriye ne kadar parası kalmış? üç yüz yetmiş eksi altmıştan üç yüz on T L parası kalmış geriye. Çok güzel. Şimdi bize neyi sormuş bakalım. Ayça en az kaç kalem satın almıştır? Şimdi en az kalem alması için arkadaşlar en pahalı kalemlerden daha çok alması lazım. Doğru değil mi? En pahalı kalemlerden fazla alırsa bu durumda mümkün olduğunca az kalem almış olur. Mesela şöyle düşünün. üç yüz on T L'si kalmıştı ya, kurşun kalemden alacak olsa e, üç yüz onu ona bölsek otuz bir tane kurşun kalem alabiliyor. Ama pilot kalem aldığını düşünecek olursak her biri otuz T L olduğu için üç yüz T L'ye on tane pilot kalem alabiliyor. Bu durumda pahalı olan kalemlerden aldığını düşüneceğiz burada. Pahalı olan kalemlerden on tane pilot kalem alsa on pilot kalem kaç T L yapacaktır arkadaşlar? üç yüz T L yapacaktır. Doğru değil mi? üç yüz T L. Üzerine on T L'miz kalıyor. üç yüz on T L'ydi toplamda. Ee, on T L'ye de bir tane kurşun kalem alsa. Bir kurşun kalem diyorum. Kurşun kalem. Bu da ne kadardır? on T L'dir ve üç yüz on T L'yi tamamlamış olacaktır böyle. En az kaç tane kalem satın almıştır diye sormuştu. on tane pilot kalem buradan, bir tane buradan, on bir tane. E, birer tane de şunlardan bir, iki, üç tane de bun-, bunlardan geldi. Kaç olmuş oldu arkadaşlar? on dört tane kalem almış oldu. Cevabımız Bursa seçeneği oldu. on birinci sorudayız. Bir okulda öğrencilerin bir bölü on ikisi kadar öğretmen, öğretmenlerin bir bölü dördü kadar memur vardır. Yine kesirli ifadeleri gördük. Diyeceğiz ki o zaman kesirlerle uğraşmamak için, paydalarla uğraşmamak için on iki çarpı dörtten on iki çarpı dört eşittir kırk sekiz x diyelim. Tamamı kırk sekiz x olsun diyelim. Öğrenciler, tabii öğrencilerle başladığımız için öğrenciler kırk sekiz olsun, kırk sekiz x olsun diyelim. Öğrenciler dedik. Tamam. Öğrencilerin bir bölü on ikisi kadar öğretmen varmış. Bu durumda öğretmen diyorum kırk sekiz x'in bir bölü on ikisi kadarmış. kırk sekiz ile on ikiyi sadeleştirdiğimde dört gelecektir. dört x kadar da öğretmen varmış bu durumda. Öğretmenlerin bir bölü dördü kadar da memur varmış. Bu durumda memur diyorum. Öğretmenler dört x kadardı. Bunun bir bölü dördü. E dörtler gitti. Yani memurlar kaç, e, e, kaç kişiymiş? X kişiymiş. Bu okulda öğretmen, öğrenci ve memurların toplam sayısı üç yüz on sekiz olduğuna göre demiş arkadaşlar. Şimdi öğrenci kırk sekiz x'ti. Öğretmen dört x, memur da x. Bunların ta-, topladığımızda üç yüz on sekiz gelmesi gerekiyor. kırk sekiz x artı dört x artı x eşittir üç yüz on sekiz. kırk sekiz dört de buradan elli iki, bir buradan elli üç x gelmiş oldu. elli üç x eşittir üç yüz on sekiz. İki tarafı şimdi elli üçe bölecek olursak elli üçler buradan gitti. üç yüz on sekizin içerisinde elli üç kaç defa vardır? altı defa vardır. Dolayısıyla x eşittir buradan altı olarak gelecektir. Bize neyi sormuş? Bu okulda kaç tane öğretmen vardır diye sormuş. dört x kadar vardı. Yani dört çarpı altıdan yirmi dört tane öğretmen vardır. Cevabımız Adana seçeneği olacaktır. on ikinci sorudayız. Bir öğrenci elindeki parasının iki bölü beşi ile tanesi on T L olan kitaplardan üç tane alabilmektedir. Geriye kalan parasının bir bölü üç, bir bölü üçü ile de fiyatı aynı olan silgilerden beş tane alabilmektedir. Şimdi arkadaşlar paranın tamamına ne diyelim? Şurada iki bölü beş var. Burada da bir bölü üç var. Paydalarımız beş ve üç. beş çarpı üçten para on beş x olsun diyelim. Paydaların çarpımı. Peki parasının iki bölü beşi ile demiş. Yani on beş x'in iki bölü beşi. beş ile on beş sadeleştiğinde üç gelecektir. üç x ile altı, ikiyi çarptığımda altı x gelecektir. Bu altı x para ile e, tanesi on T L olan kitaplardan üç tane alabilmektedir. O zaman aslında bu altı x neye eşittir arkadaşlar? on T L olan kitaplardan üç tane alıyorsa otuza eşittir. altı x eşittir otuz dersek iki tarafı altıya böldüğümüzde x'in de burada beş olduğunu görebiliriz. Hatta burada paranın tamamının kaç olduğunu da e, bulabiliriz. X'i beş bulmuştuk. Bu durumda on beş çarpı beşten yetmiş beş olarak gelecektir paranın tamamı. Çok güzel. Geriye kalan parasının demiş. Ne kadarını harcamıştı? altı x'ini harcamıştı. Yani altı çarpı beş, otuz T L'sini harcamıştı. yetmiş beş T L'den otuz T L'yi çıkarttığımızda kaç kalacaktır? kırk beş T L kalacaktır. Tamam. Geriye kalan parasının bir bölü üçü ile bir bölü üçünü buluyoruz kırk beşin. kırk beşte üç sadeleşti on beş. bir bölü üçü ne kadar yapıyormuş? on beş T L yapıyormuş. Fiyatı aynı olan silgilerden beş tane alabilmektedir demiş. Şimdi silginin fiyatına ben burada x diyecek olursam arkadaşlar beş tane aldığına göre on beş T L'ye beş x, beş x'e eşitleyeceğiz. beş tane silgi alınıyormuş. İki tarafı da beşe böldüğümüzde x buradan, tabii x demeyelim buna çünkü daha önce x'i kullanmıştık. Farklı bir harf verelim buna. A diyelim arkadaşlar. Silgiye A demiş olduk. Bir tane silginin fiyatına A demiş olduk. Bu durumda A buradan ne gelecektir? üç T L gelecektir. Yani bir silgi üç T L'ymiş. Bize zaten bunu soruyordu. Cevabımız Edirne seçeneği oldu. Geldik şimdi on üçüncü ve bu testimizdeki son sorumuza. Bir kırtasiyede A ve B marka iki tip kalem satılmaktadır. Bu kırtasiyeden alışveriş yapan Ali, Berk, Cem ve Doruk'un aldıkları kalem sayıları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Alışveriş sonucunda Berk Ali'den dört T L daha fazla ödeme yapmıştır. Şimdi Berk'in aldığı kitap kalemlere bakıyorum arkadaşlar. Berk üç tane A marka, Artı iki tane B marka kalem almış. Bu Berk'in aldı. Peki Ali'nin aldığı kalemlere bakıyorum. Ee, iki tane A marka, üç tane de B marka. Diyor ki Berk Ali'den dört T L daha fazla ödemiştir. O zaman Berk'in ödediği fiyattan Ali'nin ödediği fiyatı çıkardığımızda dört gelecekmiş. Bunu anlamış olduk. Ee, üç A burada. Eksi içeri dağıtınca buradan eksi iki A gelecektir. üç A'dan iki A çıkınca A kalacak. iki B burada var. Ee, eksi içeri dağıtınca eksi üç B olacaktır. iki B eksi üç B'den eksi B gelecek. A eksi B'nin burada dört geldiğini görmüş olduk. Cem otuz iki T L ödeme yapmıştır diyor. Cem de iki tane A marka kalem artı bir tane de B marka kalem almış ve otuz iki T L ödeme yapmış. Şimdi arkadaşlar burada bu iki denklemi taraf tarafa toplayacak olursak şöyle toplayalım. Ne geldi? Eksi B artı B gitti. iki A bir A da buradan üç A gelmiş oldu. otuz iki dört de buradan otuz altı gelmiş oldu. İki tarafı da üçe böldüğümüzde A eşittir on iki olarak geldi. Eğer A on iki ise gidelim denklemlerden birinde yerine yazalım. on ikiden kaç çıkarırsak dört yapar? sekiz çıkarırsak. Bu durumda B'nin de sekiz olduğunu görmüş olduk. Bize neyi sormuş? Doruk aldığı kalemler için kaç T L ödeme yapmıştır diye sormuş. Şimdi Doruk'a bakıyoruz. Doruk bir tane A marka, dört tane de B marka kalem almıştır. A neydi? on iki idi, yazdım. Artı dört çarpı B neydi? sekizdi. Bunu da yazdık. on iki artı dört çarpı sekizden de otuz iki geldi. on iki ile otuz ikinin toplamı da kırk dört olarak gelmiş oldu. Cevabımız Bursa seçeneği. Bu testte çözdük arkadaşlar. Başka bir testte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.